Merhaba arkadaşlar. ilk önce Diz Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar karşınıza Demet Özdemir ile geldim. Biliyorsunuz ki çok sevilen oyuncumuz. Demet Özdemir kendi ışığıyla her yeri ışıklatıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Adım Farah dizisinde de rol alıyor. Ha, rol alıyor arkadaşlar. Ben Adım Farah dizisini Demet Özdemir için bakıyorum. Yani çok seviyorum o oyuncuyu. Oyunculuğu da çok güzel yapıyor kendisi. Yani onun için bakıyorum. Arkadaşlar siz de Adım Farah'tan Demet Özdemir'den yeni postlar, yeni kamera arkası görüntüler almak istiyorsanız kanalımı abone olup videolarımı Videolarıma yorum yapsanız arkadaşlar çok sevinirim. Hep karşınıza çıkarım ve Demet Özdemir'den bu kadın Farah hep siz ilk haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar biliyorsunuz ki yepyeni fotoğraflar hepsi hepsi sizin, sizin için özenle seçilmişti bu fotoğraflar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. really trying me ain't no I did seek I hide to be far from anxiety I need my space I need my privacy I need some silence please you're all too loud you don't speak quietly opinions violently thrown across every surface it makes me nervous it's the world honestly burning that's all I'm learning hope that we can make a turn and start reversing all our minds we put the work in we got some work man